Rize'ye geldik nihayetinde.
Hı hı.
Bakın bu nayla serender de deniyormuş buna.
Diğer adı Serender amaçlı olarak.
Farelerden korunma amaçlı bir ambar çeşidi.
Yani, yani fare buraya geliyor.
Fare buradan yukarıya çıkamıyor kesinlikle.
Şuraya gelince pat aşağı düşüyor hocam.
Evet. Hava alması için de aralıklar bırakılmış. Bu hem görsel olarak resmen bir şölen hem de ürünleri koruma adına kayda değer bir çalışma. Burada da kapağı var, merdivenli bir kapağı.
Hı hı.
Bu kapağı açılıp içeriye ürünler konabiliyor.
Hı hı.
Ya da valiler gelip çay içebiliyor. <laughs> Ee, isminiz neydi? İsminizi paylaşın.
Mustafa Kantemir benim ismim.
Mustafa Bey, e, teşekkür ediyorum. Ka- kaç tane Rizeli tanıyorum? Hepsi de Mustafa herhalde. Kaç kişisiniz siz burada Mustafa?
Ya hocam Türkiye'de en çok isim verilen ikinci sırada Mustafa.
<laughs> İkinci mi? Ha. Alperen, neymiş bu? Bunlar mezar taşları. Bu e, koç şeklinde yapılmış bir mezar taşı var. Türklerin İslamiyet'e ilk geçtiği döneme ait bir mezar taşıymış. O zaman biliyorsunuz canlı figürleri İslam'da yasak olduğundan insanlar mezar taşlarına değil hiçbir şekilde resim ve heykele yönelmemişler. Burada yatan kişinin güçlü olduğunu gösteren bir mezar taşıymış. Evet Alperen, gördük, bu hedik deniyormuş buna. Bizde hedik buğdaydan yapılır ama bu kara ayakkabısı, kapı süsü. Bu arada ahşap işçiliğine ne deniyordu oğlum?
Kalkma oldu.
Çekicilik. Oğlum masanın ayaklarını görüyor musun?
Ayaklar çıkıyor hocam.
Nasıl baksana?
Evet abi.
Çıkıyor mu ayaklar? Baksana. Yazık, çocuk mu bunlar? Ama o, bak burada da bir amca var. Oo, yazık bunlar kim bilir kaç yüzyıldır burada bu yükü taşıyorlar. Burada et, çocuklarla yaptıkları etkinliklerde bununla e, ilkel usulle, yani bu yöntemle e, sikke üretimi yapıyorlarmış. Evet sevgili kızım. Bak bu rahmetli babamdan yine bir enstantane sunacağım sana. Şimdi bunun adı sam. Sabanı öküze bağlamak için ya da öküz arabasını öküze bağlamak için kullanılan, öküze geçirilen boyunduruk bir çeşit. Bu öküzün yükü taşımasını sağlar. Bazı yaramaz öküzler bunu kırar.
Samı kıran.
Ya, rahmetli babam bir yaramaz bir insanla karşılaştığı zaman, problemli biriyle karşılaştığı zaman derdi, işte samı kıran derdi. İşte o kırılan sam bu. Bu arada bir tane teatral figürin var. Burada Buda figürini. Burada bulunması sıra dışı. Evet, burada bu arada muska, boynuzdan yapılmış müzik aleti. Hakikaten daha önce görmediğimiz şeyler var burada. Yani çok zengin bir müze. on yedinci on sekizinci yüzyıla ait barok rokoko tarzı yapılmış bir mobilya takımı.
Ben evimde böyle bir şey olmasını istemem. Çok korkutucu.
Burada sıra dışı olan şu raf. Sarkıtılarak oluşturulan bu raf ekmekleri fareden korur. İlk defa gördüğümüz bir şey, mantıklı.
Normal arkeolog da var. Tamam mı?
Evet. Şimdi Rize Müzesi'nde daha önce görmediğimiz eşyalar var. Bu eşyalardan şöyle sırasıyla bahsedeyim. Bak, kudüm diye bir bir çeşit davul. Sonra burada Rıfai şişi var. Yani çok fazla tasvir etmek istemiyorum ama törensel bir şey. Şişleme amaçlı kullanılıyor. <laughs> Söylemedim iyi ki. Şu da teber. Ee, teber bir çeşit balta, savaş baltası. Ee, ve ayrıca iki tane sancak var. Bunda Ya Allah, La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazan bir sancak. Bunda da İnna fetahna aleyke. Sahibül Hayrat Hacı Halil bin iki yüz elli beş yazılı bir Osmanlı sancağı var. Çok değişik, daha önce hiç böyle bir deniz kabuğu görmemiştim. Pina adlı bir canlıya aitmiş bu deniz kabuğu.
Buna iki tane oluyor biliyorsun.
Ne iki tane oluyor?
Ee, can, can şöyle.
Ha, deniz kabuğu pina mı? Söyle bir tane.
Sen şunu görme.
Neyi?
Burada bir tane daha adam var.
Aha, ne yapıyor bu amca? Şimdi aslında burada da bir tezat var. Tamam, bal mumu heykeli ne namaz kıldırmışlar. Heykel İslam'da yasak ama namaz farz. <laughs> Bak bu çocuk ne güzel yemek yiyor ama tabaklar boş.
Ya adam bir baba adam bir yemeğe bir daha bizi de çağırıyor.
Şu duvardaki süsleme deniz kabuğundan mı yapalım? Ne kızım?
Babaannem de
Adam bizi de çağırıyor yemeğe.
Ha, değil mi? Adam bizi de çağırır. Çok ayıp yani. Rize Müzesi'nin Arkeopark kazı alanı. Çocuklar burada geliyorlar. Arkeolojik kazı yapıyorlar. Ve bir takım buluntular elde ediyorlar. Ve böylece arkeolojik kazı yapmanın zevkine varıyorlar. Çok güzel düşünülmüş bir çalışma. Arkeolojik kazı yapmaya çalışan bir arkeolog. Evet, şimdiye kadar ne buldunuz sayın arkeolog <laughs> efendi?
Bol bol deniz kabuğu.
Rize Kalesi'ndeyiz ve burada Rize'yi her tarafı rahatlıkla görebiliyoruz.
Daha, bu daha tam
Burada çay bahçeleri, liman. Burada bir tane ne var oğlum, bu ne?
Çay var.
Çay bardağı var. Dev bir çay bardağı inşa etmişler.
Yokladım göreceğim hiç aklıma gelmemişti. Rize'de olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
E, akşam da buraya gelmemiz lazım. Kıpkırmızı oluyor.
Az önce müzede gördüğümüz ambar bir örneği de burada mevcut.
Kadınca olmaz diyor ama sonra
Rize Kalesi'nde Ekrem Orhon'un kabri var. Rize'ye çok hizmetlerde bulunmuş ve onun buraya defnedilmesi uygun görülmüş.
Ben kadın baba.
Tam olarak bilinmese de Kale Camii bin altı yüz elli sekiz yılında yapılmış. Kalenin bir haziresi mevcut. Rize'de çay bahçesindeyiz.
Babası.
Buralara çay dikilmiş.
Burada çay bitkileri var. Daha önce görmüştük. Bize çay bahçesinde çay kestik. Çay kesmek kavramını kullanıyorlar. Minyatür bir çay fabrikası geziyoruz. Burada çay solduruluyor. Kıvırma makinesine geliyor. Çaya şekil veriliyor. Buradan gidiyor ve oksitlendirme çalışması yapıyor. Oksitlendirme nemlendirildiği için sonra da kuruma gerekiyor ya da fırında kurutuyor olabilir de. Çaykur çay bahçesine uğrayıp da çay içmeden olmaz. Mutlaka için. Yoksa Rize'ye gelmiş sayılmazsınız. Rize Çay Çarşısı'ndayız. Burada çok büyük bir çay bitkisi maketi var. Arkasında da bir çay bardağı, devasa çay bardağı var.
Baba, baba şuna
Neredeyiz oğlum?
Çay bardağındayız.
Çay, ol çay olmak çok tuhaf bir duygu.
Her yer kuş.
Bizi dem, nihayet demlendik.
Evet. Her yer kuş.
Böyle misafir gelecek.
O bir daha. Her yer kuş.
Her yer yokuş.
Ya biz ne zaman içecekler?
Biz şimdi çay bardağının içindeyiz. Az önceki çay bardağı. Bilezikli ama bu. Bilezikli ince belli çay bardağı. Çocukluğumda bilezikli çay bardaklarıyla kavga ederdik. Yok bilezikli çay bardağıyla ben çay içeceğim. Yok sen içeceksin. Burada gerçekten çok güzel manzaralı bir durum söz konusu. Tabii içinde olduğunuz şeyin farkına varmıyorsunuz. Nasıl dünya gezegenindeyiz ama dünyanın tam farkına varamıyorsak aynı şey şu an itibariyle bardağın içindeyiz.
Anne.
Ve sanki bardağın içinde değil de bir balkondaymışız ya da bir terastaymışız gibi bir izlenim.
Baba ben baba
Misafir gelecek. Misafir geliyor Yağmur. Çayın üstünde çöp olduğu zaman misafir gelecek derler ya. Ama geldi misafirler. Çay bardağının içindeyiz. Çay bardağının yedi katlı, her bir katında sanki farklı bir sanatçının elinden çıkmış gibi fotoğraflar ve tablolar mevcut. Çay bardağının dibindeyiz ve burada bir çarşı var. Bu çarşıda bütün dükkanlar nayla şeklinde inşa edilmiş.
Çay.
Çay!
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.